Kim ki Fatiha'yı okursa
Tamam.
ma'a vaslul besmeleti, besmeleyi vaslederek.
Avaz. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kimin üzerine okursa alel merizi, hasta üzerine. İhta ve erbaine merreten, 41 defa.
Evet.
Sümme yetefellu ale yetefellu, üflerse üzerine okursa şefa Allahu Teala minel, Allahu Teala şifa verir. Kime okunmuşsa. Bu hasta okumak için.
Kaç gün diyor orada?
Erbaine merreten, 41 defa okuyacak. Gün demedi burada.
Değil mi?
Gün demedi. Ara sıra oku. 41 defa Fatiha insanın işini 10 dakikasını almaz. Keza fil fetevail sufiye. Ve men devama ala kıraatiha Fatiha ma'al besmeleti beyne sünneti ve subhi. Sünnetin, sabah namazının sünneti farzı arasında okursa ihta erbaine merreten, 41 defa. Sümme lem yatlab menzileten. Ona bir menzil de talep etmezse Allah'tan, şunun için okudum, bunun için okudum, Ya Rabbi şunu ver, bunu ver demezse, bir talebi olmazsa illa vecedeha, ancak bulur. İnkâne fakiren, eğer fakirse ağnâhullahu, Allah onu zengin eder.
O 41 defa. Farzla sünnet arasında değil mi?
Ve inkâne medyunen, eğer borçluysa,
Orada da besmeleyle birleştirecektik galiba. Meal besmele.
ya onu birleştir, burada birleştir demiyor. O hasta okur, hastaya okurken birleştirecek.
Evet, evet, evet. Tamam.
Ve inkâne medyunen, eğer borçluysa kazallahu anhüddeyni, Cenab-ı Allah onun borcunu ödeyiverir. Ve inkâne merizan, eğer hastaysa şifâullahu seriyan, sonra bunu hanıma sabah namazı sünnetiyle farzı arasında kendisi de okusun. Bir defa.
Hmm.
Ve inkâne zayıfen, eğer zayıfsa kuviye, kuvvet verilir kendisine. Ve inkâne gariben, eğer garipse, kimsesizse izzün ve şerefin, kendisine izzet ve şeref verilir. Beynen nas, insanlar arasında. Bihaysu la yukasu, kıyas edilmeyecek şekilde. Kıyas yok. Vasafa minel izzi ve şerefi ve kâne mahbuben, çok sevimli olur. İndel alemil ulvi ve süfli. Süfli ve ulvi alemlerde şey olur. Mahbub olur.
Geçen bunu okuduk burada.
Tamam okuduksa ve kâne mesmu'ul kavli, sözü dinlenir olur. Ve makbulül fiili, fiilleri, işleri makbul, kabul görür. Ve mehaben inde aduvvihi, düşmanlarının yanında şecaatli, heybetli.
Mehaben şefaatli.
Evet. Ve mahbuben inde muhibbi, sevdiklerinin yanında da sevimli görünür. Ve lem yezel fi emine minallahi teala. Mestedam aleyh, devam ettiği müddetçe bunlar da kendisine verilir.
Ve men azele, kim ki kovulursa, azledilirse min mensibil dünya, dünya mensupların birinden çalışırken hadi işine son verdik, hadi yürü bakalım denilirse kendisine ve yürüdü en yeude ileyhi, kendisine de azledildiği makamın iade edilmesini isterse fel yüdâvime alâ suretil Fatihati erbâine merreten, 41 defa Fatiha okumaya devam etsin. Beyne sünnet-i subhi ve farz-ı, sabah namazının sünnetiyle farzı arasında fi erbaine yevmen. Bu da 41 gün. 40 gün. Min gayri halelin, böyle noksansız, noksanı feyutillahu teala mensıbihi. Allahu Teala azledildiği mensıbı ona iade eder, verir. Ev yuti eftala minhu biber. Daha iyisini verir. Bi bereketi esrar Fatiha. Ve yerzukullahu veleden salihan. Allah onu bir salih veletle de rızıklandırır. Velekâne akimen. İsterse yaratılıştan akim olsun. Yani bunun çocuğu olmaz diye kendisine ruhsat verilsin. Doktorlar senin çocuğun olmaz diye. Böyle olsa, akim olsa bile Allah ona bir salih veled ihsan eder.